Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, yaklaşan ShibaSwap 2.0 yeni kripto portalı sunacak. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. ShibaSwap'in yaklaşan yükseltmesinde bir kripto portalı yer alacak. Shiba Inu ekibi, canlı topluluğu için yeni projeler yayınlamak için önemli çabalar göstermeye devam etti. Önde gelen bir SHIB etkileyicisi olan Lucie, dün bir tweette, Shiba Inu ekibinin ShibaSwap'in yükseltilmiş sürümünün yanı sıra yayınlamayı planladığı ilginç bir özelliği ortaya çıkardı. Lucie'ye göre bir kripto portalı, ShibaSwap 2.0'a eklenecek önemli özelliklerden biridir. Lucie, geliştirici Eric M'den ipuçlarına atıfta bulunurken, ShibaSwap 2.0 yayına girdiğinde, DEX'in token takasları için kullanılacağını ve bir kripto portalı haline geleceğini söyledi. Topluluğun görmek isteyeceği bir şey. Yükseltme, ShibaSwap 2.0'a bir kripto portalı eklemenin yanı sıra yeni ve heyecan verici tasarımlar içerecek. Shiba Inu'nun topluluk üyeleri şimdiden ShibaSwap 2.0'ın piyasaya sürülmesini bekliyor. Ancak lansmanı için henüz resmi bir tarih yok. Shiba Inu ekibinin herhangi bir projenin olası lansman tarihi konusunda sessiz kalması bir rutin haline geldi. Ekip, özellikle bir projeyi planlandığı gibi teslim edemediğinde, topluluk üyelerini hayal kırıklığına uğratmaktan kaçınmaya çalışıyor. ShibaSwap nedir? Bağlam açısından ShibaSwap, Shiba Inu'nun merkezi olmayan yerel borsasıdır. Temmuz 2021'de piyasaya sürülen DEX, kullanıcıların üçüncü bir tarafa ihtiyaç duymadan doğrudan jeton takas etmelerine olanak tanır. ShibaSwap, staking, swapping ve Shiboshi misli olmayan token pazarı gibi işlevler sunar. CoinMarketCap verilerine göre ShibaSwap, 24 saatlik 7,59 milyon dolarlık işlem hacmiyle dünyanın en büyük 41. merkezi olmayan borsası olarak sıralanıyor. DEX şu anda bone ve SHIB ve VB dahil olmak üzere 66 pazara sahiptir. ShibaSwap'in nihayet beklenen kripto portalını kullanıma sunduğunda daha fazla kullanıcıyı çekmesi bekleniyor. Köpek temalı jeton, şimdiden dünya çapında büyük bir popülariteye sahip. Bildirildiği üzere CoinMarketCap'in verileri, Shiba Inu'nun Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa ve B dahil tüm bölgelerdeki popülaritesini vurguladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.